Gencallar sunar.
Efendim mutlu günler diliyoruz. Sizlere kimseyi sevmedik biz, senden daha güzel. Kimseye aşık olmadık biz, senden daha güzel. Kimse yok senden daha güzel sözleriyle başlayıp otuz Ağustos'u Türkiye'nin Zafer Bayramı'nı bir kez daha o Zafer Bayramı'nın kahramanlarını başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere saygı, minnet, hürmet ve dualarla anarak sizlere mutlu günler diliyoruz. Hoş geldiniz Koray Hocam.
Hoş bulduk. Ben de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı bütün e, Türk milletinin, e, dünya üzerinde yaşayan herkese selam olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Nice bayramlara diyelim.
Amin. yirmi altı Ağustos'ta başlayıp dokuz Eylül'de İzmir'in kurtuluşuna kadar giden bir süreç. Hakikaten Türk ulusu için çok önemli bir süreç.
Ve hiç imkansızlıklar içerisinde, yokluklar içerisinde şükür ne mutlu Türk'üm diyene diyelim.
Yani yokluklar içerisinde. Yani ne mutlu Türk'üm diyene ve ne mutlu Atatürk gibi bir liderin önderliğinde kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olmaya.
Şükür.
Evet, evet beraber açıyoruz.
Haftayı seninle kapattık. E, Cuma günü beraberdik. Bugün tekrar beraberiz. Taktik tahtasının artık yeni günü de pazartesi olarak.
Pazartesi oldu. Pazartesi günleri bu saatte canlı yayın bir de. Onun da hemen altını çizelim. İkinci bölümde sevgili Ahmet Ercanlar bizlerle birlikte olacak ve Fenerbahçe'nin transfer gündemine ilişkin çarpıcı açıklamaları olacağını söyleyelim. Bu arada Paralimpik oyunları devam ediyor biliyorsun iki bin yirmide.
Evet.
Hemen ona da gönderme yapalım. Abdullah Öztürk'ü ve az önce de yüzmede sevgili Sevilay'ı yürekten kutluyoruz. Abdullah altın madalya aldı. Sevilay da otuz Ağustos'u yine madalyayla taçlandırdı diyelim. Ve Altay Fenerbahçe maçıyla başlayalım. Hemen taktiksel on birler gelsin sağ dizilimiyle. Onun üzerinden de birazcık konuşalım. Şimdi Fenerbahçe Altay. Altay e, son iki karşılaşmasında çok başarılı performans ortaya koymuş. Gol yememiş, yedi gol yemiş, şey yedi gol atmış.
yedi gol atmış. Gol atmış. Evet.
Mustafa Denizli gibi Kurt Hoca'nın çalıştırıcısı. Ve diğer tarafta Fenerbahçe son beş maçta hiç mağlubiyeti yok. on iki gol atmış ve sadece Helsinki'den iki gol yemiş Vitor Pereira öğrencileri. Ve üçlü savunması konuşulan ama her geçen gün çok iyi bir şekilde yerine oturtulan bir Vitor Pereira. Soru şu: Vitor Pereira dahi mi?
Ee, o soruya gelmeden önce bence şuradan başlamakta fayda var. Takım, Fenerbahçe takımı Helsinki gibi Avrupa'nın en uç noktalarından bir tanesinde çok kritik bir galibiyet ve çok da net bir skorla beş iki gibi playoff artık gruplara kaldı. Bunu niye anlattım? Perşembe akşamı gidiyorsunuz Helsinki'de dört beş saat uçak yolculuğu geliyorsunuz. Cuma günü öğleden sonra takım geliyor.
Etkiler mi bir futbolcuyu bu kadar?
Tabii ki etkiler. Yani sonuçta bir kere uçakla gidiyorsun da iklim, fark, iklim farkı bile var.
Hmm. Uçakla gidiyorsun ama hocam ya. Hmm.
Niye? Çünkü e, İzmir'de oynuyorsun otuz beş derecede, oraya gidiyorsun çok daha farklı bir şey. Ve sentetik zemin. Yani bak bunun önemini atlamamak gerekiyor. Çünkü sentetik zemin futbolcuyu çok yorar.
Dolayısıyla burada almış olduğun galibiyette de moral ve motivasyonu yüksek bir şekilde İzmir'e gittin. Ve ligin başından beri etkili futbol oynayan, özellikle Daouda Bamba gibi etkili bir oyuncu, oyuncuları olan bir Altay'a karşı oynadın. Savunma kurgusunu e, top rakipteyken beşliye dönen, top kendilerindeyken üçlüyle çıkabilen bir oyunda, bir takımdan bahsediyorsun. Özellikle Naderi'yi çok beğendim, İran asıllı oyuncuyu. Bence Altay adına takımda dikkat çeken Poco da iyiydi.
Poco da iyiydi sanki Göztepe'den gelen.
Yani bunlar zaten iyi bir harmanlama yapmışlar.
Pinares iyi toparlayıcı.
Fenerbahçe açısından Fenerbahçe sezon başından beri ki beşinci resmi müsabakası buralarda bildiği oyun planından şaşmadı ve oyun planından şaşmadığı gibi her hafta bir yıldızın sahneye çıktığı bir şey oldu, müsabaka oldu.
O zaman hemen oraya dönelim. Şimdi her hafta bir teknik direktör yıldızı mı çıkartır? Yoksa teknik direktör takıma antre eder ve o yıldız kendiliğinden doğar mı?
Ya aslında bu tabii ki maçın gidişatıyla alakalı bir durum. Yani dün dün akşamki müsabakada neyi gördük? Bir Helsinki müsabakasındaki eleştirdiğimiz, eleştiri demeyelim aslında. Yani burada insanlar bazı şeyleri çok net ayırt etmeleri gerekiyor. Her maçın hikayesi farklı. Helsinki maçında zayıf halka gibi gözüken Ferdi dün akşamki müsabakada atmış olduğu golle ve attırmış olduğu golle ön plana çıkmış oldu. Şimdi tabii detaylara inmeye başladığın zaman bir kere e, üçlü savunmanın bu sefer göbeğinde Helsinki ile kıyasladığın zaman kim oynadı? E, Salah'a iyi bir performans. Tisserand herhalde dün Fenerbahçe adına baktığın zaman maçın en iyi oyuncularından bir tanesiydi. E, Sangare yine beklenen bir performans. Sosa ile Gustavo orada çok iyi oturduğunu zaten sezon başından beri söyledim ama
Gustavo abondene olur mu? Bir stoper bir orası.
yok, o abondene etmez. Gustavo'nun daha önce orada oynamışlığı olduğu için Gustavo artık buraları çok rahat yorumlayabiliyor. Hem stoper olarak hem defansif orta saha olarak. E, kenarda Ferdi. Bir de e, Muhammed'in hocanın ısrarla üzerinde durması da bence önemli bir detay oluyor. E, Valencia zaten e, çok hareketli bir oyuncu. Yani Valencia rakip defansını sürekli sirküle edebilecek bir oyuncu tiplemesi. Osayi Samuel yirmi üç yaşında. Yani Fenerbahçe'nin aslında bir de geleceğe yatırım yaptı ve bugün de performans aldı. Oyuncuların başında geliyor. Evet, belki birçok kişi oyun esnasında çok belki şey yapamayabilirsin. Çok hoşuna gitmeyebilir sergilemiş olduğu performans ama yıpratıcı bir oyuncu. Rakip arkasına koşular atabiliyor, topla iyi driplingler yapıyor, asist yapabiliyor. Zaten son vuruş becerisi de bir tık daha yükseldiği zaman Fenerbahçe önümüzdeki yıllarda belli ki Osayi Samuel'den ciddi bir bonservis bedeli kazanabilir gibi düşünüyorum. Ama bunun için sabır, sabır, sabır.
Şimdi ikinci bölümde Ahmet Ercanlar transferi anlatacak da baktığımızda kim çıksın buradan? Mesela Mesut yok burada şu anda. İrfan Can yok. Mert Hakan yok. Yani kadro genişliği de mevcut. Bu yapı içerisinde mesela dünkü maçta en zayıf halkanız kimdi?
Ya ben dünkü maça zayıf halka yerine neyi doğru yaptılar? Ne, yani burada zayıf halka aramanın bir anlamı yok. Takım üç tane maç kazanmış üst üste.
Hmm.
E, dolayısıyla şey, beş tane maç kazanıyor ama üç tane ligde maçı kazanmış ve daha henüz gol yemedi.
E o zaman kimi çıkartacak Pereira? Sen hoca olsan ne yaparsın?
O, o da, o da Pereira düşünecek ol. Bak her maçın hikayesi farklı. Sen bugün Altay'la oynadın. Altay'a göre farklı bir plan çizmek zorundasın. Bir sonraki müsabakada farklı bir planla çıkmak zorundasın. Dolayısıyla hani onu çıkarayım, Mesut girsin, İrfan girsin. Bu böyle değil. Rakibin dengesizlikleriyle, rakibin zayıf noktalarıyla alakalı bir oyundur futbol.
Mesut niye tribünde o zaman?
Yani sen Mesut burada niye tribünde? Herhalde sakatlığı var diye açıklandı. Dolayısıyla Mesut'un e, bu maçta tercih edilmemesi sakatlığına e, bağlıyorum ben. Yani performans olarak bilemem.
Sence sorunlar var mı? Yani mesela Van Persie ile Pereira arasında geçmişte Nani'nin açıklamaları, böyle sıkıntılar yaşanmıştı. Acaba yine öyle bir sıkıntı mı başlıyor?
Yani ben bence üç tane müsabaka kazan kazanan, şu anda üç tane üst üste ligde üç tane üst üste müsabakayı kazanan bir takımda bence konuşulması en son şey bu olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Korkusu var mı? Hiç kimsede hiçbir şey olmaz diyorsun.
Çünkü şu anda negatif zamanı değil. Şu anda pozitif zamanı. Tabii ki eksiklikleri varsa oyuncuların performans olarak veya teknik direktörün belli başlı dönemlerde oyuna müdahalede geç kaldı vesaire. Bunları tabii ki konuşalım. Ama üç tane üst üste maç kazanmış, ligde firesiz giden bir Fenerbahçe'yi geçmiş yıllarda e, teknik direktör Vitor Pereira ve başka oyuncular arasında yaşanan sıkıntılar üzerinden yorumlamak futbola çok adaletli olmaz diye düşünüyorum.
Animasyonlara geçelim mi?
Tabii ki pozisyon alanımız var.
Hemen animasyonlara geçelim. Şimdi tabii akıllardaki en önemli sorulardan biri, hiç kuşku yok ki Fenerbahçe niye kazanıyor ve Pereira'nın sırrı ne? Şimdi bir teknik direktör bakışıyla buradan Ferdi'ye bakalım. Bir kere Fenerbahçe'nin en büyük özelliği yorulmak, bitmek bilmeyen enerji ve ileride basıyor. Bu çok özel bir şey değil mi?
Şimdi bunu özel kılan sebepler var tabii ki. Yani öndeki oyuncuların hareketli olması. Yani baktığın zaman Muhammed hareketli bir oyuncu, Valencia hareketli bir oyuncu, Osayi Samuel hareketli bir oyuncu. Kenarlarda Sangare zaten sürekli bindiriyor. Ferdi de dün akşam e, güzel işler yaptı. Dolayısıyla dört beş tane hareketli oyuncun olduğun zaman bir de orta sahada bir ya da iki tane topu iyi kullanabilen oyuncun olduğu zaman bu sefer işin şekli değişiyor. İşte Fenerbahçe'yi hem Helsinki maçlarında da şunu çok net gördük ki Antalyaspor müsabakasında da tribünde izlemiştim. Fenerbahçe'nin en büyük özelliği ikinci topları çok diri bir şekilde toparlaması, kenarlara oyunu iyi açması ve rakip arkasına etkili toplar atması ve oraya giden oyuncuların e, biraz sonra animasyonda da göreceksin. Çok net bir şey gözüküyor. Bir, bir pozisyon var. Dönen topta bile iki, bir ya da iki tane oyuncunun sürekli orada olması Fenerbahçe'nin skor üretmek adına önemli bir avantaja dönüştürmüş oluyor.
Dediğinden şunu anlıyorum. Ferdi'nin önünde hareketli bir Muhammed Ferdi'yi Ferdi yaptı.
Ferdi'nin önünde hareketli diğer oyuncular. Sadece Muhammed olarak bakmamak lazım. Yani topu aldığın zaman ve Ferdi'sin, topu aldın. Sağında Samuel var. Önünde Muhammed var.
Merkezde de Valencia var. Şimdi bu oyuncular hareketli olduğu zaman sana da topla beraber dribling şansı doğuyor, topu taşımak doğuyor, şut atmak doğuyor. Bunların hepsi, yani şu gollerin olmasının sebepleri diğer oyuncuların hareket alanının geniş olması ve sana alan yaratmaları oluyor. Ferdi burada bireysel olarak gitti. Oynatalım Bilancığım. Ferdi gitti bireysel olarak topu e, rakipten söktü aldı, kayarak aldı hatırlarsın. Oynatalım Bilancığım.
Evet, bu Ferdi'nin attığı gol.
Evet, Ferdi topu aldı, içeriye kat etti. Burada mesela örnek veriyorum, şuradaki oyuncunun kenara bile koşması buradaki alanı açmış oluyor. Yani biraz da ayağa kalkıp.
Peki, peki şimdi şunu soracağım. Ee, şimdi mesela Ferdi buradan aldı.
Evet.
Buraya topu getirdi. Acaba, acaba soruyorum. Çünkü eleştiriyoruz ya Muhammed'i de mesela vuruyor, her yerden vuruyor Muhammed.
Vursun Muhammed.
E, Ferdi de mi vursun?
Vurdu işte.
Vurdu, gol oldu. Ama vurdu, dağlara taşlara da gönderiyor.
Vurdu, gol oldu.
Mesela burada Valencia hani bana demez mi? Osayi hani bana demez mi?
Şimdi bu pozisyonda, şimdi şöyle, bu pozisyonda oyuncu kaleyi karşıdan görüyor.
Yani Ferdi tutmuş. Niye Valencia yemesin?
Dolayısıyla oynatalım Bilan. Oyuncu rahat bir şekilde geliyor. Kaleyi karşıdan görüyor. O açıdan o, orada şut atması en doğru opsiyonu. Burada merkeze atılacak olan top iki tane oyuncunun sıkıştırması da tehlike.
Arkada Osayi boş.
Ama oyunun yönünü komple değiştirmiş oluyorsun. Eğer senin burada şut alanın yoksa, buraya oynamıyorsan topu, bu sefer konuşabilirsin bunu.
Hmm. Bu çalışılmış mıdır?
Bu çalışılmadı bence. Bu bence Ferdi'nin bireysel olarak o pozisyon itibariyle yakalamış olduğu ve kendi kendine yaratmış olduğu bir pozisyon olduğunu düşünüyorum.
O zaman bakalım Ferdi'nin golüne. Bir kez daha oynatalım.
Tekrar oynatalım Bilancığım.
Bakın Ferdi rakibinden topu kapıyor. Tabii böyle kolay kapmıyor. Yatarak kayarak alıyor.
Yatarak, evet.
Ve sonra çok klas bir vuruş yapıyor.
Kolay gibi gözüken ama zor olan bir gol bu. Çünkü orada orada oyuncunun düşünce mekanizmasının çok şey olması lazım.
Öyle mi? Niye?
Yani net bir düşüncesi vardı. Ben bu topu alacağım, içeri kat edeceğim, şut atacağım. Başka bir şey düşünmedi Ferdi. Ama bu şutu atarken diğer oyuncuların hareketli olması bile Ferdi'nin önünü açtı.
Peki şimdi ben sana başka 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 bir şey soracağım.
Hatta bak Bilan geri gel biraz.
Dur şuraya mik- mikrofonum mikrofonum takıldı.
Bilan geri gel bak Bilan. Burada Ferdi topu alıyor ya. Bak bu oyuncunun Ferdi'nin önünü aç, açtığını görüyorsun.
Hı hı.
Getir. Getir.
Şimdi bak.
Oynatalım Bilan.
Bir geriye geleceğiz Bilan. Bu değil. Bir gerideki görüntü ha. Şimdi bak ben sana başka bir şey soracağım. Şimdi Ferdi aldı gidiyor ya. Şimdi mesela Belçika Ligi anlattık biz. İngiltere Premier Ligi anlatıyoruz. Pep Guardiola'nın takımı. Mesela Pep Guardiola'nın takımında ya da atıyorum Liverpool'da buradan kimse vurmuyor.
Hı hı.
Şuraya çıkartıyor. Bu buna veriyor. Bu buna veriyor.
Daha paslı bir oyun tercih ediyorlar.
Bu sonra buraya veriyor.
Doğru.
Hatta bazen ben eleştiriyorum. Kustum, bu kadar çok pas istemiyorum diyorum. Hatta bu hafta Göztepe'nin attığı müthiş bir gol var.
Hı hı.
Gördün mü bilmiyorum. Arka direğe iki ikiliye getiren muhteşem bir gol.
iki ikilik Sivasspor maçı. Evet.
Brezilya gibi. Yani bu bunlar çalışılan oyunlar. Bu simültane gelişen bir şey mi?
Evet. Bu simultane gelişti. Bu, yani bunun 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 şöyle bunun
Mesela sen kenarda teknik direktör olsan Ferdi ne yapıyorsun, niye vurdun der misin?
hayır Ferdi tebrik ederim golü attın diye.
Ha.
Çünkü gol oldu.
E peki out olsaydı?
Ama olmadı.
Ya olsaydı.
Ya biz olmamış bir şeyi şu anda yorumlamanın bir anlamı yok.
Mesela Muhammed vurdu gitti, rakipten çarptı. Bütün kamuoyu ya Muhammed biraz da pas ver dedi.
Bunlar da olacak Emre. Bunlar hep, bunlar hep oyunun içerisinde olan şeyler.
Hmm.
Dolayısıyla ben burada pozitif bir şey, biten bir şeyi, golle sonuçlanan bir şeyi negatife yorumlamak çok doğru değil diye düşünüyorum.
Peki Valencia'ya bakalım o zaman. Valencia gelsin. Şimdi Valencia e, beklenen aranan golcü değildi ama Valencia kutudan çıkan adeta sihirli isim oldu.
Sebebi şu. Valencia'nın zaten geçmişine baktığın zaman hep iyi hatırla. West Ham United, Tigre vesaire. Buralarda kenar oynayabilen santrafor özellikle bir oyuncu. Yani dolayısıyla onun hareketli olması ve sürekli bir arayış içerisinde olması rakibin dengesini bozabilen bir oyuncu tiplemesi Valencia. Nitekim burada da bunu gördük. Osayi herhalde topu getiriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Osayi getiriyor topu, getirsin. Burada Ferdi'ye veriyor. Ferdi burada e, çok işte biraz önce anlattığın şey.
Şimdi mesela sormak istediğim soru şu. Mesela Osayi niye vurmadı orada?
Çünkü orada şut alanı yoktu.
Hmm.
Yani burada şut alanı olmadığı için Osayi daha doğrusunu yaptı. Ferdi'yi tercih etti. Ferdi oynattı. Ve Valencia çok rahat bir şekilde golü bulmuş oldu. Yani oyundaki
Yani mesela şey der misin hocam? Soyunma odasındasın. Ferdi, işte Muhammed, hani biraz böyle gençtir ya bu oyuncular. Çocuklar korkmayın vurun falan diyor mudur Pereira?
tabii ki, tabii ki o özgüveni vermiştir.
Ha.
O özgüveni zaten o özgüveni sen neyle veriyorsun?
İşte o, o zaten çok kıymetli olan değil mi? Oraya gelmek istiyorum özellikle.
Muhammed'i sahaya sürerek zaten veriyorsun o özgüveni. Ferdi'yi sahaya sürerek diyorsun ki bak ben size fırsat veriyorum, bu şansı iyi değerlendirin. O şansı iyi değerlendikleri sürece de forma onlarda kalır. Ama bunun adı İrfan Can olur, ama Mesut olur. Ama bu oyuncular eğer soyunma odasında adaleti sağlamak istiyorsan sen iyi oynayan ve o devamlı olan oyunculardan, yani bu şu ana kadar oynanan oyunlarda performans aldığın oyunculardan bir anda formayı alırsan adaleti kaybedersin. Soyunma odasındaki adalet çok önemli.
Ve hemen Osayi Samuel'in pozisyonuna gidelim.
otuz dokuzuncu dakikaydı yanlış hatırlamıyorsak. Notlarımızı o şekilde almışız. Oynatalım. Mesela biraz önce anlattıklarının bir farklı versiyonu. Burada Osayi topla beraber geliyor.
Bir daha oynatalım.
Oynatalım. Osayi iki üç kişiye çalım atıyor. Ve buradan topu direğin dibinden dışarıya vurdu.
Vuruyor.
Bu da bir özgüven meselesi. Ama bunlar, şimdi biraz önce yayının başında ne dedim? Bunlar zamanla oluşacak şeyler. Fenerbahçe burada baktığın zaman işte Osayi'nin bir iki sene sonra bu golü attığı zaman daha değerli olacak. Bu golü atma potansiyeli var mı yok mu? Bunu konuşmak lazım. Dolayısıyla burada bir iki tane daha opsiyonu vardı işte. Biraz önce özgüven şeyi bunu anlattık. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi bak ben özellikle bunu soruyorum da kıymetli kıym Ha şimdi onu diyeceğim.
Bak şurada, bak şurada bir oyuncu var.
Şimdi kıymetli arkadaş diyor ki ya kardeşim Emre Tilev de algı yapmasın orada da. Algı falan yaptığım yok kıymetli dostum. Bak geçen hafta Muhammed'i hepimiz Twitter okuyoruz. Muhammed'i yere göğe sığdıramıyoruz. Çok değerli ama vurdu diye o kadar eleştirdik.
Evet.
Şimdi ben sana soruyorum. Ferdi o maç seksen sekizinci dakika vurdu, top dışarı gitti.
Emre,
Yani söylemek istediğim bu bak. Osayi de vuruyor, dışarı gidiyor. Mesela neden mesela Pep Guardiola, Bielsa, Jurgen Klopp burada topu hep böyle tiki taka vari oynatıyor da
bu, bu senin, bu senin elindeki oyuncu havuzunla alakalı bir durum.
anladım.
Yani oradaki oyuncu havuzu eğer o dediğin tiki takaya müsaitse sen bunu yaptırırsın.
Değil mi?
Ama burada net bir pozisyon var.
Ama çok çok klas ayaklar var Fenerbahçe'de de.
Tamam, yanlış bir şey mi yaptı?
Yo, niye mesela Valencia ile oynamıyor?
E, burada bak onu anlatıyorduk zaten. Şimdi burada Valencia daha müsait bir pozisyonda, bu pozisyonu hatırlasınlar otuz dokuzuncu dakikada. Burada verebilir miydi? Verebilirdi. Ama oyuncu da bir özgüven patlaması yaşadığı için şansını denemek istiyor. Ve ben bunda çok fazla bir şey görmüyorum. Dolayısıyla
Abesle iştigal değil bu yani. Olur.
bence değil. Bence olur. Bir sonraki pozisyonumuz neydi? kırk.
Muhammed'in şutu, ona da bir bakalım. Ben mesela bak buradan vur.
Şimdi burada enteresan bir detay var. Evet, burada hani insanlar niye Muhammed Uğur? Öncesini alalım Bilan. Buradaki bir offside şeyi vardı insanların kafasında. Hatta bunun bir şeyini çizmiştik. Bir tane daha net bir görüntüsü vardı. Offside olmadığına dair onu bir açıklayalım. Ve daha buradaki yapılacak tek bir tane doğru var. Bak görüyorsun burada Valencia'yı bir, iki, üç tane oyuncunun arasında. Bu top zaten sadece vurulur. Bu top buradan ortaya çıkarılmaz. Çünkü bu iki tane sıkı, ikili stoperin arasında sıkışır ve Valencia'ya müdahale edemez.
Bir daha ceza sahası içindesin hocam artık. Yani on üç metre, on iki metrelik mesafedesin.
Ya tabii ki buradan vur-, vuracaksın. Dolayısıyla bence burada oyuncu, bilmiyorum artık o tercih senin vurup vurmayacağın da burada Muhammed'in yaptığı doğru.
Orada ben bile vururum yani. Yok, ben orada olamam zaten de. Ama olsam vururdum yani.
Bu doğru bir pozisyon diye düşünüyorum. Burada şöyle bir şey olmuştu. Fenerbahçe'nin hani maç içerisinde program başında da söylediğimiz neyi doğru yaptığı kısmında eğer bu top geri dönseydi burada Gustavo ve Osayi kaleye doğru hareket ediyorlar. Fenerbahçe'nin ikinci aynen öyle.
Geçen hafta Zayt'ın attığı gol gibi.
İşte Fenerbahçe'yi bu oyun içerisinde ikinci top dönen toplara karşı reaksiyon gösterebilecek oyuncu sayılarının burada çoğalması çok önemli.
Hmm. İkinci toplar. Şimdi asıl noktaya o zaman geldik. Yani zurnanın zırt dediği yer.
Kaçıncı dakikaya geldik?
Yok böyle kalsın. Şimdi özellikle bu soruları sordum ki sana. Çünkü bence, yanılıyorsam lütfen düzelt. Pereira demiş ki Osayi'ye, Ferdi'ye, Muhammed'e vurun yiğitlerim demiş.
Hı hı.
Vurun dönsün. Çünkü arkadan da bindirme var. Biz ikinci topları alırız. Zayt gibi orada böyle ampul gibi asarız demiş.
Yani kaleyi gördüğün yerde bu, burada bir sıkıntı öyle gözüküyor.
Vur, dönen topu da alıyoruz biz zaten demiş.
Yani Fenerbahçe'nin şu ana kadar oynamış olduğu maçlara baktığın zaman ikinci toplarda, dönen toplarda hep Fenerbahçeli oyuncu sayısının fazla olduğunu görüyoruz.
Son pozisyon Muhammed Valencia pozisyonu. Hemen ona da bakalım.
Farkındaysan Muhammed hep oyun içerisinde.
Muhammed muhteşem ya. Muhammed her eve lazım ya.
Ya şöyle,
Muhammed'i ben bir sonraki milli takım kadrosunda görmek istiyorum.
ya biraz daha zamana ihtiyacı var.
Şenol Güneş cesur bir karar versin.
Yani e, şöyle, Muhammed'in kumaşı iyi mi?
Yok versin versin alsın.
Bunu konuşalım.
Hocam Muhammed kaç yaşında?
Muhammed yirmi yaşında.
Ben bak Muhammed'i de alırım. Arda'yı da alırım. Çünkü bu çocuklar geleceğin milli takımı.
Doğru söylüyorsun. Ben de katılıyorum.
Ama biraz daha zamana ihtiyacı var. Yani bunlar böyle bir gecede alınacak kararlar değil. Anladın mı? Çünkü oranın da belli başlı bir sistemi var. Muhammed milli takıma aday mıdır? Muhammed milli takıma adaydır. Ama beklemek lazım.
Peki.
Sabır. Çünkü bir anda bir şeyler olduğu zaman futbolcuların hayatında,
Bir de Muhammed'de istikrar görüyorum ben. Mesela Ferdi'de o istikrar yok.
zaten Ferdi biz Helsinki maçında niye eleştirdik? İşte bir Ferdi bir maç var, iki maç yok, olmuyor. İki maç var, beş maç yok, olmuyor. Yani bir istikrarı korumak lazım. Biz e, şunu bilmemiz lazım. Teknik adam olarak veya Fenerbahçe taraftarının şunu bilmesi lazım. Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe için çıktığı müsabakalardan on üzerinden yedi oynar.
Niye onu oynamaz hocam?
on üzerinden sekiz oynar veya dokuz oynar, neyse. Ama bu bir müsabakada on üzerinden üçe düşüp bir müsabakada on üzerinden sekiz olursa ya da bunun ortasını oynayacak. Burayı doğru yorumlamak lazım. Bir sonraki pozisyona da bakalım.
Peki devam edelim.
İşte buydu.
Bu da Muhammed Valencia pozisyonu sevgili Bilhan'dan geliyor. Şurada bir dursun. Ya hocam benim en çok hoşuma giden ne biliyor musun? Ya bunu mesela taktik tahtasında da anlatırsın.
Söyle.
Yok yok, bozma pozisyonu sevgili dostum. Şimdi burada bak şu pozisyonda bir, iki, üç, dörtlü bir savunması var Altay'ın.
Evet.
Ve üçü bak üçü ekarte edilmiş. Ve Fenerbahçe bu dörtlü savunma karşısında iki, üç, dört, beş kişiyle hücum yapıyor. Bu mücadelenin kaçıncı dakikası? İkinci yarının hemen başı. kırk altıncı dakika falan değil mi?
Evet. Evet.
Ya buradaki asıl güzellik bence o.
İşte
Fenerbahçe hep üçüncü bölgede.
işte bu programın başından beri oynanan beş beş müsabakada hep karşımıza çıkan bu oldu.
Pereira'nın sırrı bu mu?
Fenerbahçe e, oyunu rakibin birinci bölgesine, yani kendisine göre üçüncü bölgeye çok rahat yığıyor ve orada dönen toplar Fenerbahçe'nin şu ana kadar en belirgin özelliği oldu. Dolayısıyla oyunu oraya yıkıp o dönen toplarda kazandığın zaman senin gol şansın artıyor.
Peki Pereira için bir cümlelik bir manşet söylesen ne dersin?
Ya ben bu manşet işlerini çok beceremiyorum. Sen yılların televizyoncusu, gazetecisin.
Estağfurullah. Mesela dahi midir yoksa böyle neyi çok iyi yapıyor Pereira?
Ya bir kere oyun e, sahayı parselleme e, anlamında Fenerbahçe çok doğru işler yapıyor. Önde baskı anlamında çok doğru işler yapıyor. Dönen toplar anlamında doğru işler yapıyor ve kenarları çok etkili kullanıyor. Bak çok, bu çok e, farklı bir şekilde bu sezon karşımıza çıktı şu ana kadar. Fenerbahçe'nin bence en güzel tarafı oyunun e, defansif kısmından bir de ters toplar var. Bak rakip arkasına Tisserand atıyor. Kim atmaya çalıştı? Bir iki tane kaybı var. Onların da notunu aldık. Hatta altı tane kayıp var maç içerisinde notlarım arasında. E, Atilla yapıyor, Tisserand yapıyor, kim yapıyor? Ters top atmayı da seviyorlar. Niye seviyorlar? Çünkü kenarda çabuk oyuncularım var. Kenarda birebir gidebilecek oyuncularım var. Skoru değiştirebilecek oyuncuların olduğu için Fenerbahçe biraz da oyunu kenarlara yıkmaya becerdi.
Hocam çok iyisin ya.
Teşekkür ediyorum Emre'ciğim.
Muhteşemsin. Bu arada küpe, küpe mi hocam o kulakta?
Yok Emre'ciğim, bu klima açtırmadığından dolayı e, ter, evet malum.
Ha, ter. Ya, anladım. Peki. <laughs> Evet, ikinci bölümde birlikte olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İkinci bölümde Ahmet Ercanlar gelecek. Ve transfer beklediğiniz, işte herkes soruyor zaten. Transfer nedir? Transfer konuşuldu mu? Konuşulmadı. Çünkü artık transfer içinde geri sayım. Ahmet gelmeden önce ben bir sorayım sana. Geç kalıyor mu Fenerbahçe? Kaldı mı?
Ya tabii ki şu anda Fenerbahçe'nin bir iki tane e, nokta atışına ihtiyacı var. Hatta bir ikiden fazla gibi gözüküyor. Ya şöyle, bu milli takım arası muhteşem bir zamanda geldi. Çünkü bugün yarın yapılacak olan transferler iki hafta sonra takımla belli bir entegrasyonu sağlayıp artık müsabaka entegrasyonu kalmış oluyor ki oraya muhtemelen hazırlık maçlarıyla da sıkıştıracaklarını düşünüyorum.
Bu arada e, gelen yorumları da okuyoruz. Bizim için çok kıymetli. E, şimdi mesela Gökçe Uzunay, Koray Palaz kim demiş. Gökçe Hanım çok ayıp. Yani Koray Bey yıllarca Tottenham'ın altyapısında çalışıp daha sonra Türkiye'de Beşiktaş'ın scout şefi olan ve Emre Mor'u, Olcay'ı, Cenk'i e, bulan bir kişi. Daha sonra Denizlispor'un çok başarılı bir serüveni Denizlispor'u ligde bıraktı. Manisaspor ve e, Türkiye'nin bence en önemli teknik adamlarından biri. Türkiye'ye Eddie Newton'u da e, bir anlamda lanse eden isimlerden biri.
Ya şöyle Eddie, şöyle çok eski bir dostum Eddie Newton.
Yıllarca Eddie ile de çalıştınız siz çünkü. Chelsea'de mi çalıştınız birlikte?
Ee, hayır ben e, Tottenham'daydım, o Chelsea'deydi.
Tottenham'da. Hmm.
Ben West Ham United altyapıda oynarken kendisi zaten Chelsea A takımında oynuyordu. Ya sonuçta şöyle Emre'cim ya, e, herkesin bir kariyer hikayesi var. Bizim de kariyer hikayemiz bu şekilde. E, kimse kimseyi zorla beğendirmek zorunda değiliz. Bir şeyleri doğru anlatmaya çalışıyoruz.
Bence doğru anlatıyorsun.
Ben bu öz eleştiriyi de cebime, Gökçe Hanım'a da selamlarımızı iletelim.
Bu arada Alex de Souza, Alex de Souza'ya da yanıt verelim.
Cebimize alalım.
Algı falan yapmıyoruz. Bu dün gece bütün spor programlarında konuşuldu. Ben eğer bu soruyu sormazsam Mesut'la ilgili, ya o zaman e, ya bu soruyu niye sormuyor bu gazeteci durumuyla karşı karşıya kalırız. Herhangi bir algı yok. Burası Fenerbahçelilerin kanalı. Sansürsüz Futbol. Biz her şeyi konuşuyoruz. Çünkü adı özgürlüğümüzde. Şanımız, en önemli yansımamız bizim özgür olmamızda. Az sonra birlikteyiz. Ahmet Ercanlar gelecek.
Gencallar sundu.